Allah tamamını erdirsin Aslı'cığım. Biz Mehmet'i tamamına eremedik. Nişanımız atıldı. Bak kısmet sanaymış demek ki. Allah biliyor ya. Çok isterdim senin gibi olmayı. Hayatımı kocama, çocuklarıma adamayı. Sevdiğim adamın gölgesinde yaşlanmayı. Son bir acı kahvenizi yapayım dedim. Bol köpüklü.
Ellerine sağlık. Ama niye son kez?
Hiç aklımın ucundan geçmezdi böyle bir şey yapacağı. Nasıl göremedik?
Kahve getirirken son kahveni getirdim dedi ama dün akşam. Böyle bir delilik edeceğini düşünemezdim.
Üst üste o kadar çok şey yaşadı ki. Hepimiz sorumluyuz bundan, hepimiz. Eğer ona bir şey olacak olursa hiçbirimiz hesabını veremeyiz. Ne Allah'a ne kendimize.
Olmayacak. İyisini düşünelim.
Bir tanecik kızımız Nevzat. Bir tanecik. Varımız yoğumuz o.
Allah kızımızı bağışlayacak.
Senin yüzünden. Baba gidelim dediğinde gidecektik.
Ben kimin için uğraştım Firdevs'e? Kimin için?
Al uğraş şimdi. Ne uğraşıyorsun? Mahvettiniz kızımı.
Anneciğim, işe gitmeden bir seni göreyim dedim. İyi misin? Nasıl oldun?
Bunca yıllık hayatımdan bir mansiyon ödülü bile almadan çıkmayı başarmanın haklı gururunu yaşıyorum. Teşekkürler. Hakan İtalya'ya gidecekti ya. O gitmesin diyorum, ben gideyim. Hem kafamı toparlarım biraz.
Çok iyi fikir. İyi olur bence de.
Aslı'yla görüştün mü, ne yapıyormuş? Bir arasana, sesini duyayım en azından.
Sen görüşmüyor musun?
Kimden hesap sorayım şimdi ben? Hanginizden sorayım? Sahip çıkacaktın değil mi abla? Kıymetlindi değil mi Ziya abi? Kim verecek bana bunun hesabını? Kızım senin yüzünden içeride canıyla cebelleşiyor. Bak! Bak neler yazmış bak. Alın size mektup.
Oğlum dur, ben ilgilenirim. Al oku.
Bu kızın yaşadıklarını oyun mu sanıyorsun sen? Hı? Sırf seni üzmek için numara yaptığını mı düşünüyorsun yoksa? Ya kurtulamazsa? O zaman senin için yeterince gururlu olacak mı? Eğer kurtulamazsa işte o zaman senin boynuna muska yaparım Hatice.
Aslı nerede?
Dışarıda biraz hava alıyor. Burada olmasından iyidir.
Aslı?
Bir tane. Anne çok kötü, çok ilaç içmiş.
Aslı bence o bilerek yaptı ya. Ne içti, ne kadar içtiğini hesapladı. O cadılarla birlikte oyun yaptılar kesin sana.
Bilmiyorum. Bilmiyorum, bekliyoruz. Hani bir şey olursa.
Şş, tamam. Gel ben de bir geçmiş olsun diyeyim onlara.
Aslı ben seni görmek için geldim. Okula yetişmem lazım. Bir şey olursa haber ver, tamam mı? Görüşürüz Alanur teyze.
Tamam bir şey.
Nereden çıktı şimdi bu?
Çok geçmiş olsun.
Utanmadan seyretmeye mi geldiniz? Senin ne işin var burada kadın? Pardon, pardon. Ne oluyor? Ne oluyor?
Ben sığamadım. Ne evinize, ne gönlünüze. Bu resimde yerim yok artık. Aslı haklı. Gitmek en iyisi. Biliyorum böyle gidince büyük ihtimal diğer tarafta da yerim araf. Ama en azından kimsenin mutluluğuna gölge olmayacağım.